Yurt içi ve yurt dışında yaygın temsilci ve şube ağıyla her türlü para transferi ve ödeme işlemlerinde kolay, hızlı ve güvenli erişime aracılık eden Payporter'a konuk olduk. İş Geliştirme Müdür Yardımcısı Mehmet Halit Yılmaz'la gerçekleştirdiğimiz özel röportajla programımız devam ediyor.
Mehmet Halit Yılmaz, Payporter İş Geliştirme Müdür Yardımcısı olarak görev alıyorum. Payporter aslında iki bin on yedi yılında B D D K tarafından altı bin dört yüz doksan üç sayılı kanun kapsamında yetkilendirilmiş bir ödeme kuruluşudur. Kuruluş itibariyle uluslararası para transfer alanında yoğunlaşmış ve bu alanda önemli işlere imza atmış yerli ve milli bir firmadır aslında. B iki C tarafında Türkiye'deki müşterilerimize dört yüz kırk temsilcimiz ve dört şubemiz ile uluslararası para transfer hizmeti sunuyoruz. Müşterimiz bu noktalara gelerek yüz seksen beş ülkeye isme, karta, hesaba, cüzdana farklı para birimlerinde para transferi gerçekleştirebiliyorlar. Veya müşterimiz yine bu noktalara gelerek yurt dışından kendi isimlerine, kendi adlarına gelen ödemeleri nakit olarak çekebiliyorlar. Dolar, Euro, T L kullandığımız ana para birimleri. Gönderim işlemlerinde şartlar tabii ki değişiyor ama yerel para birimle ödeme yaptığımız ülkeler de var. Çeşitli ülkelere, çeşitli para birimlere gönderim sağlıyoruz. Aslında P iki P transferler tarafında Swift'e bir alternatif oluyoruz diyebiliriz. Swift işlemleri çok belirsiz. Ne kadar süreceği, ne kadar maliyetli olacağı belli olmayabiliyor. Dolayısıyla müşterilerimizin hizmetlerimizi tercih etmesinin sebeplerinden biri de budur. Çünkü bizdeki masraflar öncesinden belirli, işlem anında gerçekleşiyor. Dediğim gibi Türkiye'de dört yüz kırk tane temsilcimiz var. dört adet kendimize ait şubemiz var. Özellikle İstanbul, Ankara, Antalya, Mersin bu alanlarda turist yoğunluğunun çok olduğu, yabancı uyruklu vatandaşların çok olduğu yerlerde yoğun olarak varız. B iki B tarafında önemli çalışmalarımız mevcut. SaaS dediğimiz aslında hizmet olarak yazılım dediğimiz metotla hizmetlerimizi sunuyoruz. Payporter A P I platformunu diğer ödeme kuruluşlarına ve ödeme firmalarına açıyoruz. E, firmalar, ödeme kuruluşları Payporter'ın A P I'sine bağlanarak aslında yüz seksen beş ülkeye para transfer işlemi sağlıyor. E, tek bir A P I entegrasyonu yaparak onlara yüz seksen beş ülkenin kapılarını açıyoruz. Sadece bizlerle anlaşma yapmaları, entegrasyon yapmaları yeterli oluyor. Dolayısıyla tek bir mutabakat yapıyorlar. Bu da onlar için çok büyük bir operasyonel kolaylık sağlamış oluyor. E, B iki B tarafında aynı zamanda Wallet Gateway dediğimiz, yani cüzdan ödeme geçidi metoduyla çalışıyoruz. E, yurt içinde yerli e, cüzdan uygulamalarına e, yurt dışındaki aracı kurumlardan direkt olarak T L fon e, bakiye yüklemelerini, kabul etmelerini sağlıyoruz. E, bu işlemler tamamen online, gerçek zamanlı, anlık gerçekleşiyor. Herhangi bir aracı söz konusu değil. E, halihazırda İnnal App ile böyle bir işbirliğimizi duyurduk. E, çalıştığımız diğer firmalar da var. Yakın zamanda bunları sizlerle paylaşıyor oluruz. P iki P transfer alanında zaten sektör liderlerinden biriyiz. E, bu alanda her geçen gün pazar payımız büyümeye devam ediyor. E, dijital tarafı olabildiğince yükseltmeye çalışıyoruz. B iki B çözümlerimizi her geçen gün ödeme kuruluşlarının taleplerine göre geliştiriyoruz. Dolayısıyla network'ümüz de aslında genişliyor. Hem yurt içinde hem yurt içinde hem yurt dışında. Her geçen gün aslında B iki B çözümlerimizi özellikle cüzdan, dijital cüzdan tarafında güçlendirmeyi, büyütmeyi hedefliyoruz.